Bugün istedik ki Tatlıcak tesislerimizdeki arkadaşlarımızla birlikte mesaiye başlayalım. Kahvaltılarına biz de ortaklık edelim. Tabii yaz sezonu biter bitmez hemen kış çalışmalarına başladınız. Daha temiz bir Karatay için hep birlikte çalışıyoruz. Rabbime hamd ediyorum ki, şükürler olsun ki hem halkımıza hizmet ediyoruz, halkımızın duasını alıyoruz, onların gönlüne giriyoruz, hem de hep birlikte rızkımızı temin ediyoruz. Burada hepinizin çok büyük emekleri var. Hepinizden Allah razı olsun. Bu, bu sene çok güzel bir rahmet oldu. Kar yağışı çok güzel oldu. Konya'mızın, Türkiye'mizin birçok yerinde uzun yıllar ortalamasının üzerinde kar yağışı gördük. Bu çalışmalarda da özellikle kar çalışmalarında, kış çalışmalarında büyük emek gösterdiniz. Yine çevre ekibimiz çok güzel bir şekilde şehrin temizliği için gece gündüz demeden gayret ediyor. Sıfır atık çalışmalarını yürütüyor. Bu vesileyle ben hepinize hem teşekkür edeyim bu güzel çalışmalardan dolayı, hem de zaman zaman bir araya geliyoruz zaten. Yine birlikte olalım istedim. Tabii Karatay olarak, Karatay Belediyesi olarak gün geçtikçe yenileniyoruz, kendimizi yeniliyoruz. Bizler de sizlerin daha rahat ortamda çalışması için imkanlarımız ölçüsünde gayret göstermeye devam ediyoruz, devam edeceğiz inşallah. İşte birçok aracımızı bu süreçte yeniledik. yüz elliye yakın iş makinamızı, aracımızı, kamyonumuzu yenileyerek sizlerin daha rahat ortamda çalışmasını, şehrimizin daha güzel hizmet almasına gayret ediyoruz. Tabii bu güzel çalışmalarınızdan, gayretli çalışmalarınızdan dolayı sendikamızın hiçbir talebi olmamasına rağmen her bir işçimize bugün bin beş yüz lira bir e, ilave ödenekte tüm belediye başkanlarımızla birlikte karar verdik ve muhtemelen bugün hesaplarınıza da yatmış olması lazım. Güle güle harcayın, alnınızın akıdır. Çünkü gece gündüz demeden mesai mefhumu gözetmeksizin, hatta eksi on beşlerde yirmilerde ben kar küreği eline almış çalışan arkadaşlarımıza baktım, hakikaten gururlandım. Onlara ne kadar dua etsek azdır. Bu vesileyle hepinize hayırlı mesailer diliyorum.
Birlikte çalışmaya, Karatay'ımızı, Konya'mızı güzelleştirmeye devam edeceğiz inşallah. Halkımızın gönlüne girmeye, halkımızın duasını almaya devam edeceğiz. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum. Evet, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün birlikteyiz inşallah. Hepinize hayırlı mesailer diliyorum. Tabii rahmet bol bu sene elhamdülillah. Yoğun bir e, kış sezonu geçirdik. Memleketimize Karatay olarak tabii ova bölgesiyiz. Tarımla uğraşan birçok çiftçimiz var. E, bu bölgelere yoğun kar düştü. Türkiye'nin genelinde yağışlar. Bu rahmettir, berekettir elhamdülillah. Yoğun çalıştınız. Hepinizden Allah razı olsun. Bu dönemde eksi yirmi, yirmi lira yirmi beşleri gördük. Rabbim bizlere hem halkın gönlünü kazanmak, hem onlara hizmet etmek, hem de rızkımızı buradan temin etme fırsatı verdi. Arazidesiniz. Ama bunun da güzel bir tarafı var. Paramız bereketli olur. Sizleri gayretini hepsini sıfır aldık. Yine bunları alırken de elhamdülillah tamamen kendi paramızla, kendi e, belediye bütçemizle karşıladık. Afiyet olsun. Afiyet olsun.